Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Selçuklu Şehit İbrahim Betin İlkokulu'ndaki programın ardından Meram'a geçti. Başkan Altay, Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş'la birlikte Mehmet Hasan Sert İlkokulu'nda öğrencilere karne ve şivlilik hediyelerini dağıttı. Karatay Cengiz Topel İlkokulu'nda da aynı heyecan vardı. Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay ve Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca öğrencilerle bir aradaydı. Öğrencilerin sevgiseliyle karşılaşan Başkan Altay, güzel bir tatil, başarılı bir gelecek diledi.
Bu yıl güzel bir tevafuk oldu. Şivliliğe de denk geldi bugün karne günümüz. Bu vesileyle çocuklarımıza da hediyelerini buluşturmuş olduk. Çocuklar, hepinizi gözlerinizden öpüyorum. Tatilinizin iyi geçmesini temenni ediyorum. Allah'a emanet, iyi tatiller.
Konya Milli Eğitim Müdürü Murat Yiğit de dolu dolu bir eğitim dönemini tamamladıklarını söyledi. Şivlilik paketi için teşekkür etti. Bütün öğrenci, veli ve eğitimcileri kutladı.
Karnelerimizle birlikte tabii Büyükşehir Belediye'mizin şivlilik hediyesi vardı. Gerçekten içi dolu dolu bir paket. Çocuklarımız da tabii ki mutlu oldular. Bundan dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve emeği geçenlere çok teşekkür ederiz. Aynı zamanda çocuklarımıza bugün bakanlığımızın da talimatları gereği karnelerle birlikte kitaplar da dağıttık Konya genelinde. Dolayısıyla güzel bir dönem geçirdik.
Okul öncesi ilköğretim ve ortaöğretim Konya genelinde 496.108 öğrenci karne sevinci yaşadı.
İyi tatiller.